Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bana gelen bir yorumdan yola çıkarak bu videoyu çekmek istedim. Yorum neydi? A T V motorumu çalıştırıyorum ancak gaz veriyorum gitmiyor. Bu ileri viteste de olabilir, geri viteste de olabilir arkadaşlar. Ha, e, çözüm kesinlikle bu demiyorum ancak e, bu sorunun cevaplarından bir tanesi bu olabilir. Benim e, A T V motorumda başıma gelmedi ancak yine otomatik vites bir aracımda geldi. Sorun neydi? Örnek veriyorum. E, akşam arabamı istop ettiğimde hiçbir sorun yokken sabah çalıştırıyordum. Çalıştırmamda ve çalışmasında hiçbir sorun yoktu. Gayet güzel çalışıyordu. Ancak vitese aldığım zaman e, araç ilerlemiyordu. Ne geriye gidiyordu ne ileriye gidiyordu. Hiçbir vitese geçmiyordu. Aynısı A T V motorlar için de geçerli. Nedir onlar? Örnek veriyorum. A T V motorunuzu geldiniz, çalıştırdınız. Ama vites boştayken ama ilerideyken. Boşta çalıştırdıysanız vitesinizi ileriye aldınız. Şu şekilde. Gaz verdiniz arkadaşlar. Gaz verdiğiniz halde gitmiyor. Yani gazı yarıya getirdiniz yine gitmiyor. Gazı e, sonuna dayadınız yine ilerlemiyor. Aynı şekilde geriye alıyorsunuz. Sonuç yine aynı. Bu tür durumda e, neden olabilir? E, aynı sorun arabamda arkadaşlar. Viteste bir sorun yoktu. Alt tarafta vitesten şanzımana giden arkadaşlar mekanizmada ucunda bir plastik aksam vardı. Orada bir kopma, kırılma meydana gelmiş. Onu tespit ettikten sonra, onu yaptıktan sonra düzelmişti. A T V motorlarınızda da böyle bir sorun olabilir. Böyle bir şey başınıza geldiği zaman arkadaşlar önce vites kolunu yukarıdan buradan aşağıya şanzımana ulaşana kadar komple kontrol edin derim. Mesela bu motorda Yuki Y K iki yüz bu. Bu motorda e, vites bu şekilde. Sizin motorunuzda nasılsa o şekilde de e, takip edip şanzımana ulaşana kadar gerekirse bakın bunun önünde şu kapak var. İçeride dişli var. Onun e, önündeki kapak. Bu kapağı söküp yine şanzımana ulaşana kadar bakın. Hani herhangi bir yerinde e, çıkma meydana gelebilir veya e, kırılma meydana gelebilir. Hani e, belki sorununuz budur. Bu şekilde çözebilirsiniz. Bu şekilde değilse belki şanzıman içerisindeki e, vitesin geçiş yapmış olduğu mekanizmada kırılma olabilir. Bunu e, söylemek istedim arkadaşlar. Bu şekilde vitesinizi yukarıdan kontrol ederek arkadaşlar bakın burada şimdi ben ileriye alıyorum. Bakın bu şekilde yaptığınız zaman viteste herhangi bir oynama olmuyorsa Bakın boş aldım, ileri aldım, tekrar boş ve geri aldım. Bu şekilde e, ileri geri boş yaptığınız halde vitesinizde şu mekanizmada oynama yoksa veya e, vitesiniz geçmiyorsa hani olabilecek ihtimallerden birisi bu olabilir. Onun için önce bir bunu kontrol edin derim. Ancak e, kesinlikle hani sebebi bu demiyorum. Yüksek ihtimalle bunlardan biri olabilir. Önce söylemiş olduğum gibi şanzımana kadar arkadaşlar kontrol edin. Eğer şanzımana kadar e, kontrol ettiğinizde herhangi bir vidanın çıkması, kırılması, gevşemesi gibi bir sorun yoksa şanzımanın içerisinde de olabilir. Benim e, hiç başıma gelmedi. Ancak e, gelen arkadaşların da var. Kendiniz e, dışarıdaki bu mekanizmayı, yani vitesin kolunu şanzımana ulaşana kadar bir şekilde belki yapabilirsiniz. Yapamazsanız da bir ustadan yardım alırsınız. Eğer ki şanzıman içerisinde ise e, onu bir tamirciye gidip şanzımanınızı açıp belki bir kaynak işlemi yapılarak da çözülebilecek bir işlemdir. Hani belki size çok masraf açmayabilir. Çok e, uzun bir işlem değildir. Öyle arkadaşlar, e, umarım faydalı olmuştur. Bu şekilde başınızda bir sorun varsa ve e, olacak kişiler için. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.